22 yaşında erkek hasta arkadaşlarıyla birlikte İtalya gezisi sonrası bulantı, kusma, sulu diyare şikayetiyle geliyor. Dışkı örneğinin incelemesinde eritrosit, lökosit yok. Benzer şikayetleri arkadaşlarında da var. Hangi ifade yanlıştır? Kim bu? Erişkin hasta. En sık viral gastroenterit etkeni. Bitti. Kim? NOROVİRÜS. Hangi ailenin üyesi? Kalisivirüs üyesi. Dışkı kusmuk örneğinden yapılan reverse transkriptaz PCR tanısında en yaygın kullanılan yöntemdir. Çıkmış sınav sorusu. Primer olarak fekal oral yolla bulaşır. Tedavisi semptomatik, kliniği hızlı başlangıçlı, ılımlı seyirlidir. Aşısı var mı? Yok.